Hey maşallah, subhanallah. Kar, fırtına, ne ararsan var. Arkadaşlar bugün 11 Mart Cuma. Cuma'dan yeni geldik. Felaket bir tipi kar. Ne ararsanız yani böyle var ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır hesabıyla fena bir kar var. Hay maşallah. Kapıya bacaya çıkamıyor. Şuraya bak. Allah Allah. Kış boyunca böyle bir kış görülmedi. Allah yardımcımız olsun. Allah aç ve açıkta kalanlara yardımcısı olsun inşallah. Dışarıdan çekmek isterdim ama inan video çekmek için yani kamera bile çekmiyor ya. O kadar tipi fırtına. Allah. Ey kurban oldum ya. Yani Sivas Şarkışla'da böyle bir kara tipiye yani daha önce de gördük ama yani böyle bir fırtına ile beraber tipinin ilk kez yani şahit oluyoruz. Allah.
Arkadaşlar kanalım 58 DOGA'da tüm Does izleyen arkadaşlara selam olsun. Cumalar mübarek olsun inşallah. Yani Sila'dan, Sivas Şarkışla'dan, Eski Toki'den cümleten selamünaleyküm. Videoyu burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler.